iki bin yirmi yılında dünyada altının üzerinde Elazığ depremi dahil yirmi yedi deprem gerçekleşti. iki bin yirmi bir yılında ise altı nokta altılık İzmir depremi iki bin yirmi yılında en yıkıcı deprem olarak sayıldı. yüz on altı vatandaşımızı kaybettik. Fakat AFAD'ın canla başla çalışması üzerine iki yüzden fazla kişi kurtarıldı. TOKİ daha bir sene geçmeden yeni konutlar ve binalar yaptı. Fakat ülkemizin beklediği daha büyük bir deprem var. Büyük İstanbul depremi. Bugün sizlerle birlikte Büyük İstanbul depremi ne zaman olacağını bulacağız. Ülkemiz hemen hemen her yerine deprem görülüyor. Topraklarımız tarih boyunca büyük depremlere sahip oldu. Olmaya da devam edecek. Büyük İstanbul depremi kapımızda. Tarihin en şiddetli depremlerinden biri bekleniyor. Peki niye topraklarımızda büyük depremler oluyor? Yaşadığımız büyük karalar ve okyanuslar yer kabuğunun üzerine duruyor. Fakat yer kabuğu bir bütün haline değil. Dünyada birçok parçadan oluşuyor. Bu parçalara bilim insanları levha diyor. Bu levhalar yılda iki buçuk santim oynuyor. Dünyamızın bastığımız yerin dibinde magma var. Magma sıvıya yakın, akışkan, sıcaklığı ise yüksek bir madde. Magmanın üzerinde olan levhalar ise hareket ediyor. Deprem ise iki komşu levhanın farklı yönlere giderken oluşturduğu güç açığını yıllarca alacağı yolu saniyeler içinde almasıdır. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Erzincan'da sekiz büyüklüğünde bir enerji boşalır. Bu hemen batıdaki bir sonraki segmente aktarılır. Büyük Erzincan depreminden üç sene sonra ise bin dokuz yüz kırk iki yılında Tokat'ta yedi büyüklüğünde bir deprem daha gerçekleşir. Bundan sonra bir sene aralıklarla Kastamonu ve Abant'ta deprem gerçekleşir. Uzun yıllar geçer. Büyük bir deprem olmamıştır. Ta ki bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremine kadar. Gölcük depremi kırk beş saniye sürmüştür ve aynı zamanda Türkiye tarihinin en büyük depremi olarak da sayılır. bin dokuz yüz on iki Tekirdağ depreminden sonra ise fay hattı gerilmiştir. Marmara artık büyük bir depremin eşiğindedir. Peki Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak? Depremler önceden ne zaman olacağı bilinemez. Bunun için var olan tahminlere bakacağız. Rabbani. İmam Rabbani tarikat mensupları tarafından saygı duyulan bir isimdir. Yıl yıl ne olacağını söylemiştir. iki bin ila iki bin yedi yüz yıllar arasında astral seyahat kendi dilinde zaman yolcusu olmuştur. Bunun hakkında üç önemli kitap yazar. Fakat ikisi kayıp. Kur'an-ı Kerim'de bu durum gaybı sadece Allah bilir diye anlatılmıştır. İmam Rabbani hiçbir zaman İstanbul'a gitmemiştir. Bazıları bırakın bunları dese de İmam Rabbani detaylarıyla birlikte bunları anlatmaktadır. Peki bu yerleri bilmediği ve gitmediği halleri nasıl bu kadar iyi bilmektedir? Aslında bu ayet hepimiz yanlış yorumluyoruz. Çünkü devamındaki ayette ise razı olduğu kullarına geçmişten ve gelecekten haber verilir.
yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki İstanbul Cehennemi denilen deprem oldu. Kayda geçen ölü sayısı iki nokta altı milyon ama gerçek rakamının kayıplarla birlikte üç nokta iki milyon olduğunu dört sene sonra ortaya çıktı. Bu sözler bin beş yüz yılında yaşamış İmam Rabbani'nin sözleri. Tek deprem olarak da bu tarihi söylemiyor. on üç Temmuz iki bin otuz yedi yeniden büyük bir deprem oldu. Ölü sayısı bu sefer alınan tedbirler ve göç yüzünden azalan nüfusla yetmiş bine kadar azaldı. Her ne kadar gerçek tarihi bilmesek de, tahminler yürütsek de o gün gelecek ve önemli olan ne kadar hazır oldu. Ben gizemli kanıt bulucu ve daha çözmem gereken çok sır.